İki.
Üç. Aferin be. Harika bir göbek üstü atlayış. Bravo.
Şimdi de Suya dalıp gideceğim.
Şimdi nasıl atlayacaksın? Hadi dal bakayım bir de suya. Aferin sana. Aferin sana be. Havuzun Yunus'u oldun sen Yunus.
Bir de
Şimdi nasıl atlayacaksın?
Şöyle.
Heh, hadi bakayım. Oo, bu iyice güzel oldu. Bu iyice güzel oldu. Bravo sana. Hadi son atlayış. Sonra gidiyoruz artık hadi.
Tamam.
Karnımız acıktı ayol. Sabahtan beri bir şey yemedik hadi. Şimdi koşarak gel koşarak. Heh.
Sırt atlayayım mı?
Ha, geri geri. Oo hadi. <laughs> Aferin sana bravo.
Tamam hadi yeter. Atlayış olsun.
Ya sen de eşeğin kulağına su kaçırma hadi.
Bir atlayış daha var.